Selamünaleyküm sevgili hanımlar. Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlere daha önce hiçbir yerde görmediğiniz bir model paylaşacağım inşallah. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gider. Evet arkadaşlar, modelimiz için bu şekilde Alize Süperlana tığ yeleklik ipim var. Tığım ise şöyle göstermek istiyorum. yedi numara bir nokta otuz milimlik tığım arkadaşlar. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Evet buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Üçlü trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Modelimiz üçlü trabzan olarak devam edecek. Burada bu kenar kısma batmıyorum. Hemen diğer kısma üç de çekiyoruz arkadaşlar. Tekrar tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Buraya üç tane üçlü trabzan yapıyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Sayıyorum bir, iki, üç, dördüncü trabzanımın içine bu şekilde sık iğne ile batım yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımın tepesine bir tane üçlü trabzan, tığımın başına ipimi alıyorum. Yine bu kısma bir tane daha ikili trabzan. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Pardon, buraya dört tane zincir çekiyoruz. iki tanesini hemen söktüm. Burada bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma bu şekilde batıyorum. Buraya tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Burada sayıyorum bir, iki, üç, dördüncü trabzanın tepesinden bu şekilde trabzan yapıyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Sıradaki trabzana üçlü trabzan. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Sıradaki trabzana tekrar bir trabzan daha yapıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bu şekilde sık iğne olarak batıyorum.
dört tane zincir çekiyoruz. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye bu şekilde iki tane trabzan yapıyoruz. Sıradaki trabzanıma tekrardan trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma bu şekilde batım yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma bu şekilde batım yapıyorum. Tekrar tığımın başına iki defa sıradaki trabzanıma batım yapıyorum. Tekrar üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, şöyle sayalım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma sık iğne ile batım yaptım. Tekrar burada bir, iki, üç, dört tane zincirimi çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü trabzanıma tekrar iki tane ikili trabzan, tekrar sıradaki trabzanıma, pardon, üçlü trabzan. Burada tekrardan bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tekrar bir, iki, üç, şöyle dördüncü trabzanıma bu şekilde sık iğne ile battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Buraya da üç tane yine kenar kısma trabzan yapıyorum. Tekrar, evet, şöyle göstermek istiyorum. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir, tığımın başına iki defa ipimi aldım. Kenardaki kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine kenar trabzanımızı yaptık. Burada üç tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. Tığımın başına yine iki defa ipimi alıyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki.
Üçüncü zincirimin içine bu şekilde trabzan yapıyorum. Üçte çektiğim. Tekrar burada tığımın başına ipimi iki defa alıyorum. Burada hemen zincirin tam bu kısmına şöyle batıyorum. Buraya da bir üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen sıradaki trabzanıma bir tane üçlü, tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı yuvanın içine üçte çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Diğer trabzana geçiyorum. Buraya da bir tane üçlü, tekrar aynı yuvanın içine bir trabzan daha yapıyorum. Şimdi iki, dört, beş tane trabzanımız oldu. Yine tığımın başına ipimi aldım. Hemen bu bitişteki zincirime tekrar bir tane daha batıp altı tane üçlü trabzan yaptık arkadaşlar. Burada tekrardan tığımın başına ipimi alıyorum yine. Burada tekrar sayıyorum. Hemen şuradan bu kısımdaki, buradaki zincir değil, hemen şuradaki zincirimin bu kısmına bu şekilde batım yapıyorum. Tekrardan trabzan yapıyorum. Arada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısım ara modelimiz oluyor. Buraya üç tane üçlü trabzan yapıyorum. Tepesine tığımın başına ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanıma batıyorum. Yine tığımın başına ipimi alıp üç tane üçlü trabzan yapıyorum bu kısma. Burada tekrardan bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen şöyle göstermek istiyorum burayı. Şu kısımdan tekrar aynısı bir, iki, üçüncü zincirimin içine, burasını biraz sıkı çekmişim. Batım yapıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Tığımın başına tekrardan ipimi alıyorum. Hemen buradaki bitişteki zincirime bir tane üçlü trabzan, tığımın başına ipimi alıyorum. Yanındakine yine bir trabzan daha. Tekrar aynı yuvanın içine bir trabzan daha. Yine sıradaki trabzanıma batıyorum. Buraya da iki tane trabzan yapıyorum. Ve bitişteki zincirimin hemen dibine bu kısma da bir tane trabzan yapıyorum bu şekilde. Şöyle tekrar göstermek istiyorum.
Bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Yine bu şekilde tığımın başına ipimi alıyorum. Yine bu kısma batıyoruz. Burada üç tane zincir çekiyoruz. Şöyle bu kısımda yapmış olduğumuz gibi üç tane zincirimizi çekiyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine bu kısma bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Aradaki trabzanlarımı yapıyorum. Bu kenar kısmını göstermek istiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine bu kenardaki zincirime şöyle üçüncü zincirime batıyorum. Arada hiç zincir çekmiyorum. Burada bir, iki, üç tane çekiyoruz. Tığımın başına ipimi alıyorum. Burada kenar trabzanlarımı yapıyorum. Hızlı geçmek istiyorum bu kısmı. Yine burada dört tane zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört tane ve geriye dönüyorum. Şimdi modelimizin üçüncü sırasındayız arkadaşlar. Evet. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen şu kısma batım yapıyorum. Üçlü trabzanımı bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen sıradaki trabzanıma batıyorum. Burada iki tane ilmeğim kalıyor. Tığımın başına ipimi alıyorum. Sıradaki trabzanıma batıyorum. Burada üç tane ilmeği birlikte topluyorum. Yine aynı şekilde sıradakine batıyorum. İkisini örüyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine ikisini örüyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Yine tekrar aynı şekilde ikişer ikişer ilmeklerimizi topluyoruz. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hemen bu kısma batım yapıyorum. Burada yine üçlü trabzan yapıyorum. iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum.
Yine bir tane daha. Burada bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma batım yapıyorum. Yani bu kenarda yapmış olduğumuz modeli tekrarlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir tığımın başına ipimi alıyorum. İkişer ikişer yine tekrar birini daha örüyorum. Üçünü birlikte topladım. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Yine buradaki altı tane trabzanımız vardı. Bunları ikişer ikişer toplayıp örüyoruz arkadaşlar. Üçünü birlikte bu şekilde topladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir tığımın başına ipimi alıyorum. Bu kısma tekrardan trabzan yapıyorum. bir, iki, üç tane zincirimi çekip aradaki ara trabzanımı yapıp bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Bu kenar kısmını göstermek istiyorum. altı tane zincir çektik arkadaşlar. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aynı diğer kenarda yapmış olduğumuz gibi yapıyoruz. üç tane zincirimi çekiyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum. üç tane kenar trabzanını yapıyorum. dört tane zincirimi çekiyorum ve geriye dönüyorum. Modelimiz dört sıradan oluşuyor arkadaşlar. Son sıramızı gideceğiz. Kenar trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi burada üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Hemen şu kısma sık iğne ile batım yapıyorum. Şöyle. Tekrar burada bir, iki, üç tane zincir tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Buraya hemen bu kısma bir tane üçlü trabzan, hemen sıradaki trabzana bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir, hemen bu ortadaki altı tane zincir çekmiştik. Ortasına batıyoruz. bir, iki, üç tane zincir tığımın başına ipimi alıyorum. Bu aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. İki defa alıyorum tığımın başına ipimi. Yine iki defa üç tane üçlü trabzan. bir, iki, üç tane zincirim. Buradaki altı tane zincir çekmiştik. Ortasına batıyoruz. bir, iki, üç zincir. Tığımın başına ipimi alıyorum. Buraya ikili üçlü trabzanımı yapıyorum. iki tane. bir, iki, üç zincir. Hemen bu aradaki zincirime batıyorum sık iğne ile. Bir zincir ileriye batalım. Sıkı çektiğim için biraz zorlanıyorum. üç tane zincirimi çekiyorum. Aradaki ara trabzanlarıma geçiyorum. Bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Şimdi şu kenarı göstermek istiyorum. üç tane zincirimi çektim. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıp geriye dönüyorum. Burada beşinci sıramızda arkadaşlar modelimizin üstünü kapatıyoruz trabzanlarla. Modelimizi tekrardan kuruyoruz. Yani modelimizin tekrarı oluyor. Şimdi burayı ben örüyorum. Şimdi her bir üç e, zincirin içine üçer tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç. Tekrar bu sık iğnenin tepesine bir tane, yine tığımın başına ipimi alıyorum. bir, iki, üç. Yine trabzanlarımın tepesine aynı şekilde normal her bir trabzanımın tepesine batıyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Zincirimin içine, her bir zincirimin içine üçer tane üçlü trabzan yapıyoruz. Hemen sık iğnenin tepesine bir tane, sıradaki zincirimin içine üç tane. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor arkadaşlar.
Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Tekrardan üzerine model kuruyoruz. Diğer modelimi de biraz ilerliyorum arkadaşlar, sizlere tekrar göstereceğim. Şimdi arkadaşlar modelimizin başlangıç yerinde nasıl başlamışsak, nasıl kurmuşsak bu trabzanın üzerine aynı şekilde modelimizi kuruyoruz. Mesela burada altı tane zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Burada kaç tane trabzan atladık? Hemen şuraya bir, iki, üç, üç trabzan atladık. Dördüncüye batım yapmışız. Şöyle göstereyim. Burada şurada yine bir, iki, üç, dört tane zincir çekmişiz. Tığımızın başına iki defa ipimizi aldık. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımıza battık. Buraya bir model yeri oluşturduk. iki tane üçlü trabzan yapıyoruz. Tekrardan bu kısma bir, iki, üç, dört tane zincir çektik. bir, iki, üç, dördüncü trabzanımıza battık. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektik. Tığımızın başına hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu kısımdan devam ettik. üç tane bir, iki, üç, dört, dördüncüye batım yaptık. Burada ara trabzanlarımızı yaptık. Yani bu modelin tekrarı. Bu örneğimi de tamamlayıp tekrardan sizlere göstereceğim arkadaşlar. Evet, ben diğer örneğimi de tamamladım arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem bir örgü oldu. İki taraflı kullanabileceğiniz bir örgü. Şöyle siyah bir şeyin üzerinde göstermek istiyorum sizlere. Evet, gerçekten böyle muhteşem bir örgü. Benim çok hoşuma gitti. İsmini bilmiyorum. İsterseniz ismini siz koyabilirsiniz. İlk defa yapmış olduğum bir örnek. Örneği aslında eski bir dantelden çıkardım arkadaşlar. Evet, bu şekilde bir örnek. Çok şahane oldu. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.